Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm değerli dostlar. Riyazu Salihinden hadis okumaya devam ediyoruz. Bugün okuyacağımız hadis-i şerif 1470 numaralı olan hadis-i şerif. Enes radıyallahu anh şöyle dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çoğu zaman şöyle dua ederdi. Allahümme atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allah'ım bize dünyada da iyilik ver, ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından koru. Bu hadisin söylenmesine sebep olan hoş bir olay vardır. Resul-i Ekrem Efendimiz hasta bir sahabesini ziyaret ediyordu. Adam o kadar erimiş, küçülmüştü ki hadisin ravisi Enes radıyallahu anh'ın ifadesiyle kuş yavrusuna dönmüştü. Peygamber aleyhisselam ona Allah'a bir şeyle dua ediyor, ondan bir şey istiyor musun diye sordu. O eriyip akmış sahabi, evet Allah'ım bana ahirette ne ceza vereceksen onu bana dünyada ver diye dua ediyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Allah, senin buna gücün yetmez dedikten sonra hadisi şerifteki duayı okumasını tavsiye buyurdu. Daha sonra o sahabi, bu dua Bakara suresinin 201. ayetinden alınmıştır. Ayetteki dua hemen her Müslümanın bildiği üzere Rabbena atina fid dünya diye başlayıp hadisteki gibi devam etmektedir. Hem Kur'an-ı Kerim'den alındığı hem de manası pek geniş olduğu için Allah'ın Resulü bu duayı her fırsatta okurdu. İbadetleri, hal ve tavırları Resul-i Ekrem'e en fazla benzeyen sahabi olarak bilinen Enes radıyallahu anh kısaca dua etmek istediğinde sadece bu duayı okurdu. Uzunca dua etmek istediği zaman ise diğer duaların arasına bu duayı da katardı. Bu duada üç şey istenmektedir. Biri dünyada iyiliktir. Dünyada iyilik sözü sağlık ve afiyeti, helal rızkı, hayırlı evladı, iyi eşi, faydalı ilmi, makbul amel ve ibadeti, kısaca nimet denilebilecek her şeyi içine alan geniş kapsamlı bir ifadedir. Ahirette iyilik, Allah'ın affını elde ederek başta cennet olmak üzere Cenab-ı Hakk'ın iyi kulları için hazırladığı her türlü nimete kavuşmayı, kıyametin korkunç hallerinden emin olmayı, hesabı kolayca vermeyi ve özellikle Cenab-ı Hakk'ı görmeyi ifade etmektedir. Cehennem azabı ise bir insan için felaketlerin en büyüğüdür. Bu sebeple Efendimiz her fırsatta ondan Allah Teala'ya sığınmıştır. Cehennem azabından korunmayı isteyen kimse Cenab-ı Hak'tan kendisini her türlü kötülükten ve haramdan korumasını da istemiş olmaktadır. Hadisten öğrendiklerimiz: 1. Manası pek geniş olan bu duayı Efendimiz gibi çok okumalıdır. 2. Başka duaların arasında bu duaya da mutlaka yer vermelidir. 3. Ashab-ı kiramın Resul-i Ekrem Efendimizin yaptıklarını yapmaya pek büyük özen gösterdiği unutulmamalıdır.
Evet değerli dostlar, dualarımızı yaparken Besmele ile başlayıp hamdele ve salveleden sonra mutlaka bu Rabbena duasını ilave etmek önemlidir. Resulullah Efendimizin güzel bir sünnetini hayatımıza geçirmiş, onu da ihya etmiş oluruz inşallah. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bir sonraki hadis-i şerifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.